Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere neyi göstereceğim biliyor musunuz? Kaz. Kazları göstereceğim. Doğal, organik köy kazı. Tabi oraya giriş yapabilirsek. Bakalım. Şurada kurt. Bakalım kapı açık mı? Evet. Buradan değil. Şuradan gireceğiz. Bakalım kazlar nerede? Önce şu kurdu göstereyim size. Şımarma. Şımarma. Elimi de ısırma. Lan. Eşşoğlu eşek. Evet. Bu bir kurt. Bu bir Alman kurdu. Gidiyoruz. Şu kapıyı bir kapatalım önce. Kuzuların sessizliği. Oo, fare. Şuradan şak diye içeriye girdi. Pis fare. Önce bir bakalım yumurta var mı? Tavukçuk. Korkma. Korkma, sakin ol. Sakin ol ve burada bir tane var. Yumurta bir tane. Yumurtlamamışlar bundan fazla ya. Ya yumurta da herhalde aldılar. Kazların kümesi burası arkadaşlar. Buraların üstüne <clears throat> tünüyorlar. Nasıl tünüyorlar bilmiyorum ama herhalde buradan aşağıdan uçup yukarıya çıkıyorlar. Bu arada kazların 3 tanesi yumurtlamış. Şu anda yumurta yok ama dün 3 tane yumurtası vardı kazların. Onu da şöyle gösterebilirsem bir bakalım bir. Var. Bakalım. Yumurtlayan tavukların yumurtaları burada. <clears throat> Demek ki kazların yumurtasını yukarıya çıkartmışlar.
Fit de var. Şurada fit tavuk. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Ah korkak bunlar ya. Evet sevgili dostlar ve mutlu son. Evet. Kazlar burada. Oo sakin. Panik yaptılar. Kanatlarını görüyor musunuz kanatlarını? Nasıl açıyorlar kanatlarını bak. Şu fidanlar da yeni dikildi. İnşallah tutmuştur. O incir herhalde. Bunların havuzları. Buranın içine giriyorlar. Küçücük yerde yüzmeye çalışıyorlar bazen. Yakınlaştıracağım sizler için biraz daha. Gel. Orada sıkışacaksınız. Bakalım şimdi ne yapacaksınız orada? Hadi sıkıştınız. Evet, sıkıştılar. Şimdi nereye gideceksiniz? Kaçma. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Güçlü bir şekilde nefes alma sesleri çıkıyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Gel. Bunlar felaket ısırıyor ha. Küçücük küçük dişleri var ama muazzam bir şekilde ısırıyorlar. İşlerinde sanırım 1, 2, 1, 2. Ana bunlar üşüyorlar lan. Titriyor bu. Bak şunlar titriyorlar. Üşüyorlar herhalde. Allah Allah. Bunların üşümesi normal mi ya? Bak kanatlarını titriyor bak şunun. Dikkatli görüyor musun şöyle?
İçlerinde 1, 2, 3, 4, 4 tane erkek var herhalde. Ya da 3 tane erkek var herhalde ya. Ya bilmiyorum işte. 3 ya da 4 tane erkek var işte. Hadi bakalım devam edin. Hadi kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Üstümü bütün batırdınız. Yürü. Topuk. Kanatlarını bak nasıl açıyor. Kanatlara bak, kanatlara. Korktukları zaman mı, panik yaptıkları zaman mı ne? Bilmiyorum neden dolayı kanatlarını böyle açıp bırakıyorlar. Böyle açık kalıyor kanatları. Bu arada burada da bir tane bir manda çiftliği var. Burada süt üretimi yapılıyor. Manda çiftliği. Abimize de kolay gelsin bu arada. Bereketli satışlar, kazançlar dileyelim. Yemleyeyim bunları. Yemleyeceğiz mi? He? Erken mi? Tamam. Bu arada bu da büyük babamız. Bunlar yemlenecek. Buğday tanesi veriliyor bunlara da. Kırık buğday veriliyor. Tavukların da yemi aynı. Bunların yemi de aynı. Buğday yemi veriliyor bunlara. Kırık buğday. Demek ki onlar yetiyor bunlara. Yeşillik yiyorlar mı bilmiyorum. Ama mesela tavuklar yeşillik falan yiyor. Yerde solucan buldukları zaman yiyorlar. Ama bunlar yiyorlar mı onu bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Gir bakalım içeriye hadi. Sizlerle hatıra alması için bir resim de çekineceğiz. Bak bak sese bak. Çok gürültü yapıyorlar. Çok ses yapıyorlar yalnız ya. Aşırı derecede gürültüleri var. Bak seslere bak. Korktukları zaman herhalde bu sesleri çıkarıyorlar ya da panik yaptıkları zaman. Bugün biraz da kar yağışı var. İnce ince bir kar yağışı. Dün gece saat sanırım 3 gibi veya 2. 2 ile 3 arası başladı kar yağışı. Sabah bayağı bir yaklaşık 5 santim falan kar vardı. Bayağı bir eridi. Hava yumuşak, öyle sert falan da değil.
Çok ince ince böyle buğday tanesi kadar da ince ince kar yağışı devam ediyor. Belki şu anda fark edemiyorsunuzdur, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kapanış yapalım mı? He? Kazlarımız. Kapanış yapalım mı artık? Evet sevgili dostlar, bugün de sizlere kazları gösterdim. Bugün videosunu atmak istedim. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenip beğenmemeniz önemli değil ama abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.